Ne oldu kış? Ne oldu kış? Bak, mambayı görünce hiç topallığı kalmıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Gündüz bağlıydılar. Bu yuvaya giremiyor herhalde mamba. Onun kapağını büyütene kadar bağladım. Ee, şimdi ikisini birden saldım. Gözlemliyorum. Ama daha henüz kızana gelmedi ya. Yani öyle bir biraz daha vakti var gibi geliyor. Kobra'yla mambadan yavru al diyen arkadaşlar da bayağı bir var arkadaşlar. Yani Kobra'yla mambadan da dur oğlum. Kobra'dan mambadan da yavru alabilirsin. Baba pitonu yakalamak için öyle bir şey yapabilirsin diye yorum var. Ya ben dur lan. Yavaş oğlum. Ee, ben ikisini birlikte çiftleştirmeyi düşünmüyordum arkadaşlar. Ama çiftleştir diyen de var. Ee, ya şöyle, Kobra'yı Uğur abinin oraya gittiğimizde Bozu ile olur. Bozu ile çiftleştirdiğimizde de pitonu yakalayabiliriz. E, Mamba'yı da ben façayla düşünmüştüm. İşin gücün yemek ha. Mamba faça güzel olur diye. Mamba bayağı boylu. Ee, yüksek façaya benzeyen yavrular alabiliriz. Façanın tipi çok hoşuma gidiyor benim. Ee, kangallık falan benim umurumda değil tabi. Kangallık oranıymış, kangal yakalama falan ben biliyorsunuz e, şey yapmıyorum. Sadece façanın karakterini ve huyunu e, seviyorum. Sahibine düşkün olması e, çok iyi. Fenotipi de çok iyi. Yani basarları vesaire. E, tip olarak da çok hoşuma gidiyor. Yani kangallık e, ben ilgilenmiyorum. Tip olarak, e, fenotip olarak işte basarlar vesaire, yakışıklılık anlamında faça çok hoşuma gidiyor. Doçka da mesela çok hoşuma gidiyordu benim. Doçka. Bilmiyorum.
Ama ee, kobra mamba da olabilir, değil mi kızım? Mamba baba pitona çok benziyor. Mamba da benziyor. Şey de benziyor. Kobra zaten birebir aynısı. Ne oldu kızım? Seviyorum ben seni. Yine geliyorsun buraya. Ha, ne oldu? Ne oldu koca kafa, ne oldu? Bazen de korkuyorum ha. Böyle mambanın tipi korkunç ya arkadaşlar. Yani bana bazen korkunç geliyor böyle bir yandan kapacakmış gibi. Bir de e, böyle sessiz kaldığında mamba <laughs> genellikle kobraya saldırıyor ya. Mesela kobrada öyle bir şeye hayatta kapılmıyorum. Ama mambada bakın, mamba mesela duruyor duruyor duruyor. Birden saldırıyor. Duruyor duruyor, böyle sessiz bir e, sıfatı var onun. O sıfatı görünce ben de korkuyorum. Bana da saldıracak gibi. Ama kobrada öyle bir şey yok. Kobra, kobra e, yani kobrayı mıncıklıyorum böyle. E... <laughs> Ne oldu lan? Nereye kaçıyorsun? Arkadaşlar ee, yani kurtarmam lazım. Çiftleşmemeleri lazım. Mamba ama yani mamba kobrayla çiftleşir mi kardeşler? Bazı hayvanlarda şey var. Böyle kardeşlere izin vermiyor. Ama bu kuyruk hareketi beni korkuttu açıkçası. Bu kuyruk hareketi beni korkuttu. Eyvah eyvah. Lan. Ben bunları bağlarım arkadaşlar. O şey olana kadar ben bunları bağlarım. O kuyruk hareketi tehlikeli bir hareket. O kuyruk hareketi tehlikeli bir hareket. Yoksa kobra mamba ile çiftleşir. Gel buraya. Gel buraya kız. Ya şuraya kapamak istemiyorum. Şey, şurayı buraya da bırakmak istemiyorum. Buraya giremiyor herhalde. Buraya girse ben burayı açık bırakacağım. Neyse bu akşam da bağlayacağım. Yarın e, ora, oranın kapısını boydan boya açarız. Boydan boya açınca birisi içeride birisi dışarıda olur. Mamba dışa, mamba burada kalır. Kobrayı içeride tutarız. Ama tehlikeli.
Yani beni korkuttu. Bunları ayrı bir yerde tutacağız, belli oldu. Ya buradan nasıl giremiyorsun sen mamba ya? Buradan ben giriyorum ya. Ha buradan ben giriyorum ya. Ha buradan. Şöyle şurayı alacağız demek ki yani. Kediler yatıyor burada da bak. Burası çok güzel. Sıcak gibi oldu burada da. Tipi güzel değil ama. Ya senin ayağında ne var ne var ne var? Koşarken hiçbir şey yok. Böyle durduk yerde ayağını kaldırıyorsun yani. Heh. Diken mi battı acaba? Bir şeyler var ya. Ayağının altına baktım bulamadım da. Kızım. Arkadaşlar bu, bu defa boş geçirmemiz lazım mambayı. Yani kesinlikle kurtarmam lazım. O yüzden yapacak bir şey yok. Yani bağlı kalacaklar. Gündüz. Gece ben geldiğimde işte ee, babam burada ama babam buradayken gözlemleyemez. Kaçar bunlar. Çiftleşirler yani. O yüzden mecbur şey yapacağız. Bağlayacağız. Yapacak bir şey yok ya. Bunlar o kadar zincirde kalmadı yani. Karank da zincirde. Dışarı çıkartınca gezdiriyorum yani. Yapacak bir şey yok. Şu yuvayı yaptıktan sonra da birisi içeride, birisi, birisi dışarıda kalır. Mamba, sen bu kadar yanaşmıyordun. Sende bir şey var, belli oldu. Çapakların yine... Bak, sakın hırlayıp beni korkutma bak. Ona hırla. Bana hırlama. Böyle severken kobra bir şeyler yaptığı zaman saldırıya geçiyorum ama bu sefer ben korkuyorum. La arkadaşlar şuna bakın. Bu beni bir kapsa var ya. Ya şeyden sıkıntı yok. Böyle şu dönem korkutuyor beni. Angel kızan döneminde beni ısırdı ya. O yüzden kızan <laughs> dönemindeki köpeklerden uzak duracaksın. Şeyi e, korkusu var yani üzerimde. Ama Mamba'da işin garibi daha çok yaklaşıyor bana. Ne oldu çocuğum? Ne oldu aşkım?
Eşek. Burası yüksek oldu arkadaşlar ya. Burayı nasıl dolduracağız ki? Burada toprak da durmaz. Oy ay. Evet, videoyu sonlandıralım. Ne oldu kışım? Bu mesela beni ısırıyor. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.